Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne ama ne yapıyoruz? Ben de bilmiyorum ama ne yapacağız. Şaka yaptım tabii ki de arkadaşlar. Ne yapacağımızı biliyorum. <clears throat> Bugün arkadaşlar size Brawl Stars'ta en sevdiğim beş karakteri göstereceğim. Bu arada arkadaşlar yeni hesabım birkaç gün sonra elime geçecek. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni hesabımdan videolar gelecek. Şimdi en sevdiğim beş karakteri göstereyim. Birincisi, dur yanlış yere tıkladım. Birincisi hmm, hangisiydi ya? Şöyle aşağılara inelim. Birincisi Spike. Güzel bir karakter. Hatta şöyle hmm, şunları al, şunları al, şunları al. Şöyle sizlerle birlikte bir soygun atalım Spike'la. beş en sevdiğim karakterle birisi Spike arkadaşlar. Yani güzel. Çok güzel hatta. Seviyorum Spike'ı ama sesi yok yani, konuşamıyor. Şimdi hemen bu buradaki bizim kasamız. Ha, adamlar gitti bile. Biz de gideriz. Spike çok iyi vuruyor bu arada. Aa, Carl'ın şey. Carl'ın şey ne ya? Bu arada biz kazandık derken adamlar da çok iyi atak yaptı. Ve adamlar kazandı. Sorun değil. Spike'ın şey çok komik ya. Kaybedişi. Neyse. Sıradaki karakterimizi gösterelim. Aa, benim en sevdiğim ikinci karakter tabii ki de neydi bunun ismi ya? Sam. <clears throat> Sam ikinci karakter bu. Hatta yirmi rütbe yaptım. Neyse. Bundan da ne atalım? Yok. Yine soygun atacağım arkadaşlar. Çünkü soygunu çok seviyorum. Bu da arkadaşlar dördüncü mü oldu ya? Yok. Üçüncü oldu bu. Hadi artık gir ya. Arkadaşlar yeni hesabım birkaç gün sonra gelecek elime. Takipte kalın. Yeni hesabım baya güzel. <clears throat> Ondan da çok iyi videolar gelecek. Kupa kasma falan filan işte. Yani öyle işte. Hemen şöyle gidelim. Aa, Edgar buradaymış.
Öldük. Şu an bizim bizimki seksen. Bunlar bizimkileri koruyor bu arada. Bizim kasayı koruyorlar derken Edgar bu arada pusuyor orada. Aynen dediğim gibi. Ah be, sekiz bin can lan. Pardon, sekiz, seksen konuşamadım. <clears throat> Oraya gelenlerin bu arada hiç şansı yok. Ben şurada şansım varken alayım birazcık. Colt kardeşim yakınıma gelme benim. Alırım aklını. Şöyle hemen kasaya vuralım. Abi biz önde değiliz ama ya. Bu ne işe yarıyor? Bir vursa öleceğim derken halen de adamlar kazanıyor. Hadi hadi dalın. Bu arada yüzde yüz kaybedeceğiz. Vur abicim vur. Aa, yok kaybettik. Maalesef arkadaşlar. Hemen şöyle e, sevdiğim diğer karakteri göstereyim. Hmm. Sevdiğim diğer karakter arkadaşlar Crow. Crow'u çok seviyorum. Aşırı sevdiğim bir karakter. Ondan da soygun atacağım. Hep soygun atacağım yani. <laughs> Hep soygun atacağım. Sırf soygun atacağım. Crow'la soygunda çok bir şey yapamayacağım düşünüyorum. Hemen şöyle atlayalım. Abi Frank kasayı korusun ya. Arkadaşlar bu da galiba ikinci oldu. Yani gösterdiğim ikinci oldu. Ee, son bir tane kaldı. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Crow'la bir el daha oynayacağım bu arada. Abi bu maçı kazanacağız. Oley. Hop. Aklını alırım. Aklını alırım. Aklını alırım. Sen de gel. Oo, biz kazandık bu maçı. Arkadaşlar bir maç daha oynayacağım Crow'la. Hemen şöyle tekrar oynaya basalım. Bir maç daha oynayalım. Son bir karakter gösterdikten sonra videoyu bitireceğim zaten. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yeni hesabımdan bol bol kupa kasma videoları gelecek. Takipte kalmayı unutmayın derken çok pis yakalandım. Abi tek attılar. Şaka gibi. Emojiye basacağım derken öldüm ya. Hemen kalkana bas burada. Burada kalkan çok önemli. <clears throat> En azından Crow almışım ya. Orada bir tane Frank var, pusuyor. Bak kalkana bas. Vur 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 vur. Ölümüne vur abi. Ölümüne vur. Ölümüne vur.
Kay- kazanacağız mı kaybedeceğiz mi belli değil şu an. Aa, onlar çok vurdu bizim kasaya. Ama abi saldırmıyorsunuz ki. Dur geldim geldim yardıma geldim. Dal, hücumuna dal, hücumuna dal. Aha vallahi aldım, vallahi aldım, billahi aldım. Vur bir tane daha. Ah be, bir tane daha vursaydın alıyorduk. Bir tane daha vursaydın alıyorduk. Ha, bu bana sıkmaya çalışıyor. Vur. Abicim ama dört kaldı ya. üç canı kaldı kasanın. Hadi arkadaşlar takım. Arkadaşlar videodayım ama yani. Vursana. Abi bir canı kaldı hadi. Arkadaşlar kasa gitmiyor. Kasa gitmiyor ne ya? Bu arada öldüreceğim şu an kasayı. Öldüreceğim. Vurdum vallahi vurdum. Aa vuramadım. <laughs> Abi şaka gibi. Bunlar takım oldu bu arada. Abi <laughs> kazandık. Evet. Crow'dan da kazandık. Hemen şöyle çıkalım. Son sevdiğim karakteri gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle kutumuz geldi. Tabii ki de hiçbir şey çıkmıyor. Son sevdiğim karakter şöyle. Hangisi? Tabii ki de Dada. Edgar arkadaşlar. Hemen Edgar'la da soygun atalım. İki maç soygun atacağım arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii videoyu bitirmiyorum şu an. İki maçta atacağım. Niye videoyu bitirip gibi kapanış yaptıysam neyse. Onların karakterleri de sağlam bu arada. Ama benimkiler de sağlam abi. Hadi vurun ya. Oo biz bayağı indirdik. Adam da indirdi ama. Benim bu ultim açısı var ya. Açıldı ultim. Adamlar nasıl aldı abi? Adamların alma şansı yok. Neyse sizin için bir maç daha atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Hadi. İnşallah bu maç uzun sürer çünkü on dakika olmasını istiyorum. Nita var, Colt var, Leon var. Hadi. Edgar bu arada güzel karakter yani ben güzel oynardım, ne oldu ki? Şimdi vur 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 vur. Abi şansımız yok Edgar'la ki. Bam. Ay. Kötü vurdum abi ya. Hemen aksesuara bas. Bas aksesuara. Aksesuar olunca hızlandırıyor ultisini. O güzel oluyor.
Abi ben niye bu kadar kötü oynuyorum arkadaşlar? Çok kötü oynamaya başladım. Ağlayacağım şu an. Vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Vur, vur, vur. Vur. Ama iyi vurdum arkadaşlar. Takım arkadaşlarım hiçbir şey yapmıyor ki. Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Bak kaybettik yani. Şu an kaybettik biz. Yani haksızlık bu. Aa durun ah be. Kazanırız zannediyordum da. Ümitler boşunaymış. Yıldız oyuncu da ben oldum ha. Bakalım kutumuz mutumuz var mı? Hiçbir şey yok. Sıfır neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni hesabımdan videolar gelecek. Kupa kasma falan. Ee, Edgar en iyi en iyi sevdiğim karakterleri gösterdim. Yani bunun part ikisi de gelecek. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.